Merhabalar. Öncelikle kendimi tanıtmakla başlayayım. Ben Aslı Güney. Çocuk gelişimciyim ve Karabük Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Çocuk gelişimi alanına giren çocuk ihmal ve istismarı başlıklarını sizlere anlatmak üzere buradayım. Pazartesi günleri sizlerle olacağım. Sizden ricam sorularınızı veya ilgilendiğiniz, merak ettiğiniz konuları yorum kısmında bizlerle paylaşmanız. Bu hafta ilk videomuz dolayısıyla tanımlar ve tanımlar arasındaki farklılıklar üzerinde duracağım. Hadi başlayalım. Çocuk ihmali, çocuğa bakmakla yükümlü kişilerin çocuğun bakım, korunma, beslenme, giyim, eğitim, sağlık gibi gereksinimlerini yeterince yerine getirmemesi, çocuğu tek başına bırakmasıdır. Farkındaysanız yapamaması değil, yapmaması diyorum. Yani elde imkanların olmaması başka, yapmamak başkadır. Peki ihmal ve istismar birbirinden nerede ayrılıyor? İhmal pasif, istismar ise aktif davranışlardan oluşur. Bir şeyi yapmamak ihmaldir, uygulamak istismardır. Ayrıca ihmal istismardan daha fazla uygulanmaktadır. İhmalin de tıpkı istismar gibi farklı alt kategorileri vardır. Fiziksel ihmal, cinsel ihmal, duygusal ihmal. Eğer karşılaştığınız çocuk ailede var olan sosyal kaynakları kullanamıyor, bundan mahrum bırakılıyor ise bu fiziksel bir ihmaldir. Örneğin aile evde yemek olmasına rağmen çocuğuna yemek vermiyorsa veya onun temizliği ile ilgilenmiyorsa bu kesinlikle fiziksel bir ihmaldir. Yani çocuğun sağlık, barınma, giyinme gibi ihtiyaçları karşılanmıyordur. Hatta bir çocuğun ev içi kazalara karşı yeterince korunmaması da bu grup içerisine girer. Çocuğun terk edilmesi de bu tür bir fiziksel ihmaldir. Peki cinsel ihmal nedir? Bir çocuk nasıl cinsel olarak ihmal edilebilir ki? Hep cinsel istismarı görüyoruz, duyuyoruz. Bir çocuk eğer cinsel sömürüye karşı korunmuyorsa, cinsel gelişimi hakkında bilgilendirilmiyorsa cinsel ihmale örnek verilebilir. İhmalin bir diğer boyutu da duygusal ihmal. Eğer çocuk sevilmiyor ve çocuğa yakınlık gösterilmiyorsa bu da duygusal ihmaldir. Ya da evin içerisinde sürekli aşırı bir şekilde ev içi şiddet oluyorsa, çocuk izole ediliyorsa, yani evin dışında iletişimini ve etkileşimini ailesi kısıtlıyorsa bu da duygusal ihmaldir. Eğer bir çocuk annem ya da babam beni sevmiyor diyorsa burada duygusal ihmal olma ihtimali vardır. İhmali çeşitlendirmek mümkündür aslında.
Eğitim ihmali gibi. Çocuğun zorunlu okula gitme yaşı gelmiştir ancak ailesi göndermiyorsa, sürekli devamsızlık yapıyordur ancak aile bunu görmezden geliyorsa ve bu duruma izin veriyorsa, çocuk okulda sorun yaşıyordur ama ailesi bu durumla ilgilenmiyorsa, kısaca aile eğitime dair sorumluluklarını yerine getirmiyorsa bu da eğitim ihmalidir. Üstelik ihmal ve istismarın en yoğun uygulandığı kesim maalesef özel gereksinimli çocuklardır. Özel gereksinimli bir çocuğun özel eğitim ihtiyacını karşılamamak, onu bir özel eğitim kurumuna göndermemek de eğitim ihmalidir aslında. Peki benim sizlere bir sorum var. Hamile bir annenin sigara veya alkol kullanması hangi gruba girer? Gelelim istismara. İstismar etmek ne demektir? Kafamızda daha aktif, etkin bir senaryo canlanıyor değil mi? Önce çeşitlerine bir bakalım. İstismar da kendi içerisinde çeşitler barındırır. Fiziksel istismar, cinsel istismar, duygusal istismar, ekonomik istismar gibi. Fiziksel istismar konusunda genel tanım yapacak olursak, bir çocuğun fiziksel hasara uğratılması, yaralanması, hatta yaralanma riskine maruz bırakılması. Peki bu tanımdan ne anlamamız gerek? Çocuğun kulağını çekmek, tokat atmak, saçını çekmek, herhangi bir cisim kullanarak ya da kullanmayarak dövmek. Bunu sadece anne baba bazında düşünmememiz gerekir üstelik. Çocuğun öğretmeni, bakıcısı da fiziksel istismar uygulayabilir. Peki duygusal istismar? Duygusal istismar deyince aklınıza ne geliyor? Hadi birkaç örnek verelim. Çocuğa küfretmek, yalnız bırakmak, çocuğu korkutmak, onu yıldırmak, tehdit etmek, çocuğu başkasıyla kıyaslamak, onunla alay etmek, aşağılamak. Bu şekilde sayınca korkunç geliyor, bizden uzakmış gibi geliyor. Değil mi? Hiç ebeveynleriniz size falancanın oğlu kızı da şöyleymiş, şunu yapabiliyormuş dedi mi? Akşam geldiğinde yaptıklarını babana anlatacağım diye korkuttu mu? Ne kadar yakın değil mi şimdi bu kavramlar? Üstelik sadece bu kadar değil. Eğer çocuğunuzun bağımsız hareket etmesine izin vermiyorsanız bu da aslında duygusal bir istismardır. Cinsel istismar, günümüzde en çok duyduğumuz medyada en çok yer alan istismar türü değil mi? Tam olarak nedir bu cinsel istismar? Bir yetişkinin cinsel doyum sağlamak adına bir çocuğa yakınlaşması ve çocuğu bu açıdan kullanmasıdır.
Cinsel istismarın da bazı türleri vardır. Sözel yolla bir çocuğu istismar etmek, telefonla resimlerini, videosunu çekerek yetişkinin cinsel bölgelerini çocuğa göstermesi ya da çocuğun özel bölgelerini izlemesi, ağız veya genital ilişkiye girerek çocuğu istismar etmek, interfemoral dediğimiz saldırganın sadece sürtünme yolu ile çocuğu istismar etmesi. Seksüel penetrasyon türünde olanlar ise istismarcının parmağını mağdurun vajina veya anüsüne sokmasıdır. Tüm bunlar çocuktan cinsel sömürü elde etmek amacıyla kullanılabileceği gibi ensest dediğimiz evlenmeleri yasak olarak tanımlanan kişiler arası cinsel ilişkide de karşımıza çıkabilmektedir. Cinsel istismar konusunda doğru bilinen yanlışlarımız var. Bunları birlikte düzeltelim. Sadece yoksul ailelerin çocukları istismar edilmektedir. Yanlış. Her sosyoekonomik düzeydeki aileler risk grubu altındadır. Sadece kız çocukları istismar edilmektedir. Yanlış. Hem erkek hem kız çocukları maalesef istismar edilmektedir. Sadece tehlikeli ıssız yerlerde çocuk istismarı gerçekleşir. Yanlış. İstismarın olduğu yer genellikle ev, mahalle, okul, ev ve okul arasındaki yol gibi çocuğun içinde bulunduğu yakın çevredir. İstismar eden kişiler çoğunlukla yaşlı, yabancı, kötü görünüşlü erkeklerdir. Yanlış. İstismarcı genelde tanıdık, evli insanlardır. Bekarlar istismar etmez demiyoruz ancak istatistikler genelde evli insanlar olduklarını belirtir. Kolay tahmin de edilemezler. Çocuklarda cinsel istismar nadir görülen bir durumdur. Yanlış. Çocuklarda cinsel istismar çok yaygın ve çok sık görülen bir sosyal sorundur. Çocuklara uslu, akıllı, açık göz olmalarını söyleyip sık sık uyarırsak onları tehlikelerden korumuş oluruz. Yanlış. Çocuklara açık bir şekilde cinsel eğitim, vücut bütünlüğü ve çocuk hakları eğitimi verilmeli ve olabilecek riskler hakkında yaşına uygun bir şekilde eğitim verilmelidir. Bu eğitimlere ilerleyen videolarımızda değineceğiz. Ve en çirkin doğru bilinen yanlış. Çocuk sesini çıkarmadıysa rızası vardır. Kesinlikle yanlış. Cinsel istismarda çocuk rızası asla düşünülemez. İnsan hakları ihlali olarak ele alınır. Çocuk farklı nedenlerden dolayı sesini çıkaramayabilir. Sizin de bildiğiniz doğru bilinen yanlışları videonun yorum kısmında lütfen belirtiniz. Bir sonraki konumuz istismara uğrayan çocuğun özellikleri ve istismarın çocuk üzerindeki etkileri. İstismar nasıl önlenebilir? Aileler önlem olarak neler yapmalı? Görüşmek üzere.